Kahta'daki sivil toplum kuruluşları Filistin için buluştu. Adıyaman'ın Kahta ilçesinde bir araya gelen ve 20 sivil toplum kuruluşundan oluşan Kahta Gönüllüler Platformu, İsrail'in Filistinlilere yönelik saldırılarını kınadı. Kahta 100. Yıl Parkı'nda bir araya gelen ve 20 sivil toplum kuruluşunun imzasının olduğu basın bildirisini, Kahta Gönüllüler Platformu adına Eğitim Bir Sen Kahta temsilcisi Ahmet Özbek okudu. Bir asırdan uzun bir süredir, Siyonist işgalci çetelerin Filistin halkına ve topraklarına yönelik uyguladığı sistematik işgal ve katliamın devam ettiğini belirten temsilci Özbek, Filistin halkının soykırım ve işgal karşısında meşru müdafaa hakkını kullanarak kendi topraklarını, vatandaşlarının canını ve İslam ümmetinin izzetini ve şerefini koruduğunu söyledi.
Bildiğiniz üzere 1948'den bu yana terör şebekesi İsrail, Gazze'de ve Kudüs'te huzur bırakmamıştır. Bu terör şebekesi İsrail, sokakta kadın, yaşlı ve çocuk demeden sivilleri katletmektedir. Bir asırdan uzun bir süredir Siyonist işgalci çetenin Filistin halkına ve topraklarına yönelik uyguladığı sistematik işgal ve katliam devam etmektedir. Topyekün bir soykırım hedefiyle hareket eden işgalci Siyonistler her geçen gün işgali genişletmekte, İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı necis postallarıyla kirletmekte, bu kutsal beldenin kutsiyetini hiçe saymakta ve adeta bütün bir İslam alemine meydan okumaktadır. İlk kıblemiz, haremimiz, etrafı mübarek kılınmış Mescid-i Aksa'mız her gün terörist İsrail ve Yahudi işgalciler tarafından düzenlenen baskınlarla taciz ve tahkir ediliyorken, sokaklarda masum siviller kurşuna diziliyorken, 10 yaşında çocuklar tutuklanıyorken, Gazze'de ambargo ve abluka şiddetini artırmışken, sadece Filistinli kardeşlerimizin değil, tüm Müslümanların izzeti her gün, her an çiğnenmeye devam ediyorken, gerçekleşen bu Aksa tufanı operasyonu yalnız İsrail'e değil, dünyayı kana boğan tüm zalimlere verilmiş bir cevaptır. Sivil veya asker fark etmez. Tüm İsrailler Filistin topraklarında işlenen her suça ve işgale doğrudan ortaktır.
Evlerinden kovulan Filistinlilerin mülklerine istilacı böcekler gibi koşuşturarak doluşan genç, yaşlı, kadın, çocuk tüm Yahudiler işgalcidir, zalimdir, katildir. Bugüne kadar yaptığı zulümler ve akıttığı kan müminleri artık direnişe geçirmiştir. Aksa tufanı olarak harekete geçen ve Siyonizmi kalbinden vuran, onları rahatsız eden Aksa tufanı hareketini selamlıyoruz. Bu vesileyle kardeşlerimizin yanında olduğumuzu ve her daim onları desteklediğimizi buradan deklare ediyoruz. Mescid-i Aksa ümmetin namusu ve bizim kırmızı çizgimizdir. Dün olduğu gibi bugün de ve yarın da inşallah Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmaya devam edeceğiz. Tüm İslam aleminde ve kalbinde insanlık ve adalet adına iyilik taşıyan herkesi de bu mücadeleye destek olmaya davet ediyoruz. Ve diyoruz ki Rabbim o mücahitlere güç ve kuvvet versin. Ve attıklarını 12'den vurdurtsun. Rabbimiz onların yar ve yardımcısı olsun. Filistin halkı soykırım ve işgal karşısında meşru müdafaa hakkını kullanarak kendi topraklarını, vatandaşlarının canını ve İslam ümmetinin izzetini ve şerefini korumaktadır. Her gün şehit vermesine rağmen direnişi cephe cephe büyüten Filistin halkının şanlı direnişini selamlıyoruz. Biliyor ve inanıyoruz ki mazlum olmak erdem değildir. Zulme karşı direnmek erdemdir. Erdemli Filistin halkının haklı mücadelesinde muvaffak olması için dualarımızı gönderiyoruz. Yüce Allah yar ve yardımcıları olsun. Onları muzaffer kılsın. Filistin halkı yalnızca kendi topraklarını savunmamaktadır. İslam ülkelerinin izzetini ve şerefini de savunmaktadır. Hal böyleyken Müslümanların resmi sivil tüm unsurları ekonomik, askeri ve manevi olarak Müslüman kardeşlerinin yanında yer almalıdır. Filistinli Müslümanlar işgale karşı direnişlerinde yalnız bırakılmamalıdır. Bir kez daha en yüksek sesle haykırıyoruz ve diyoruz ki canımızla, kanımızla, malımızla ve evladı iyalimizle ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'nın ve Müslüman kardeşlerimizin yanındayız.
Filistin'in ve Mescid-i Aksa'nın özgürlüğüne giden her meşru eylemin yanındayız ve destekçisiyiz. Bu yolda üzerimize düşen her türlü fedakarlığı yapmaya hazırız. Dünya Müslümanlarına selam olsun.